Sevgili dostlar, yeni serimizin yeni sunucumuza giriş yapıyoruz. Bu arada yeni serimize hepiniz hoş geldiniz. Destan'da oynayacağız. Human olacağız. Şöyle erkek okçu. Hepsini de Dex'e veriyoruz. Bu seride sıfırdan değil de daha çok günlük tadında olacak. Premiumlu vesaire. Ufak tefek gelişmeli, birden fazla serverla desteklenecek olan, yani Zero'nun da kendini destekleyeceği bir seri olacak. Bir deneyelim bakalım böyle. Nick'imiz kullanılıyormuş. Şöyle yaparsak bu da var. O zaman bunu diyelim. Tamam, bu boş. Nick'imiz bu. Şöyle oyuna giriş yapalım ve karakterimizi bir an önce otuz beş level yapalım ki trade edilebileceğimiz hale gelelim ve biraz takviye alalım. Bu karakterin şansı yaver gidecek herhalde. Daha ilk kestiğimiz boss'tan ihtiyacımız olan bow'u aldık. Şöyle görevlerle falan hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Dediğim gibi karakteri bir an önce otuz beş yapmak istiyoruz. Gelir gelmez iki daha devam ediyorken bir Monster Stone aldık. Şansı yaver gidecek herhalde bu gidişte. Bozmayalım şansını da. Yeni serimizin görevini yaptıyorduk. Tam teslim edecekken parti çekti. Şimdi görevi verelim. Zaten kutu görevini yapmıştık. İkinci daily'yi de yaptık. Ve bronze pet attı. Ha, pot at, drop atmadı diyecektim. <laughs> Drop geldi. Güzel oldu ya. Zero kısmı bugün yeteri kadar hakkını veriyor. J R'yi de kazandık. iki silver, bir green. Zaten günlükten de bir old track'imiz var. Bronze'dan da yirmi M'imiz var. Buradan güzel bir hasılatla destana geçmiş olacağız. Yeni günde, yeni günde destanda görüşmek üzere. Kankalar, bugünkü Zero'daki etkinlik serüvenimizi de tamamladık. Totalde iki tane old track'imiz var, dört tane silver'ımız var, bir tane blue'umuz var. Şimdi bunları hemen satacağız. Sonra da G B'yi destana aktarıp karakterimize item alacağız. Şimdi bütün hasılatı satıyoruz ve dediğim gibi destana aktaracağız. Totalde elli M dokuz yüz K bir para yapıyor. Tam da onu aldık. Şu an üstümüzde yetmiş bir M para var. Bunları hemen destana aktaralım. Zero'nun yetmiş bir M'i bize yüz on M olarak yansıdı. Öyle karaktere ekledik. üç yüz doksan M'imiz oldu. Şimdi biraz item toplayalım kendimize.
Dostlarım, destana geçer geçmez böyle pazarda dolaşırken arkadaşımız direkt yazdı bize nasıl da tahmin ettim diye. Hoş geldin dedi. Vallahi çok şaşırdım yani, hiç kimseye duyurmadan böyle denk geldiğimiz biri olunca mutlu oldum. Biraz da yardımcı olacak bize şimdi pazar S C konusunda. Discord'da buluşacağız. Bu arada itemlerimizin bir kısmını tamamladık. Yani daha takviyelendikçe arttıracağız itemleri. Şu an F O bir yaptım. Neden F O bir yaptım? Old Roll ile F O bir burada aynı paralara yakınlar. Old Roll üstünüze kilitleniyor. Bu ise kilitlenmiyor. O yüzden bunu tercih ettim. Şimdi bir tane daha bundan alıp bir de Judy bir alacağız. Bir de Old Priest Pendant aldım. Bunu da defansif yönünden yüksek olmasını için. Normalde Warrior Pendant tercih edecektim ama işte biraz Dex'i bunun daha yüksek diye tercih ettim. Daha sonra para kasar artı X'ini alırız V P'nin. Şimdi bir de e, yüzükle beltimizi de bulalım. Kalan parayla bir tane de üstümüze sekiz çitin alacağız. Sonra takviye edildikçe seti tamamlayacağız. Bu şekilde ilerleyecek hızlı bir şekilde. Premiumumuz da bitti. O yüzden çık gir de yapamıyorum. Premium açtıktan sonra artık diğerlerine devam ederiz. Premiumumuzu açtık. Doğal olarak bu Trina'yı da Maggie Chamber'da Zero'daki karakterin üstüne çektim. Ki bunları burada satacağız. Şimdi geri destana dönelim, bakalım neler yapmışız. Karakterimize neler yaptık demiştik. V I P K aldık. Perimiz zaten üstümüzde duruyor. Bunu Ardream'e geçince kıracağız. Bir adet Genie ve Genie Hammer çektim. Çünkü e, karakter elli beş level olana kadar en azından şu on bin mob olayı da çıksın aradan istiyorum. Yani hedefim otuz bin mob ama bunu bir günde kesemez. otuz bin taneyi. E zaten Ardream'e geçince de otomatikman oradan düşeceğiz. Çünkü X düşmemiz gerekecek. Ama oyuna girmediğim bir iki günlük bir boşlukta o otuz bin yaratığı da çözeceğim. Şimdi de ilk amacımız on bin yaratığı kesmek. E o sırada da biraz da buz mus gelirse de işimize gelir diyerekten Lard Orc'a getirdim karakteri. Şu an sekiz M yüz kırk K para var. Bir yirmi dakikadır burada karakter şeyi ayarlamaya çalışıyorum. Yani ne kadar nereye koysam geniye takılmaz gibi. Şu an oldu gibi. O yüzden böyle dönüyor. Levelimiz biraz düşük ama fark etmez, burada level atlar. İtem döndürtüyor karakteri burada. Yani pek yanımıza gelmeden, hasar yemeden bitiriyoruz şeyi. Dönüş şeklini. Bu şekilde kesiyor. Size de göstermiş olalım. Şu an kestiğimiz yaratık sayısını da göstereyim hemen. Hatta kendimize de yazalım onu. dört yüz elli üç. Buraya geldiğimizde daha azdı. Klavyem çalışmıyor. Allah Allah. Şimdi çalışıyor.
Kablosuz klavye mouse olunca böyle oluyor işte. Takılıyor. dört yüz elli altı demiştik. Para da sekiz yüz elli diyelim. Çünkü zaten yirmi tane falan şey yirmi dakikada dönüyor zaten burayı. Yani en son ne kadar kestiysek o saatten baz alacağım. İşte şu an attık bunu attı demeyeceğim. Burada dursun karakter. Yani videoları da çok uzatmak istemiyorum artık eskisi gibi. Öbür türlü çünkü işin, içinden çıkılmaz bir duruma gelir. Sürekli farm atacağımız için. En son ne yaptığımızı söyleriz. Bakalım karakter burada takılsın. Ne gidecek ne gelecek. Şu an görev potlarını kullanıyor. Daha sonrasında içen, içinden çıkan manaları kullandırtmaya geçeriz bunlar bitince. Hem bunları da eritmiş oluyoruz böylelikle. Dediğim gibi e, item olarak Old Silver, Old M, Old P P, Judy bir, Dual F bir, yedi Enion Baba aldık. sekiz göz çitinliğimiz var. Ama şu an giyemiyoruz. yüz yetmiş beş Dex istediği için. O bankada duruyor. Dediğim gibi kastıkça da bu karaktere eklemeye devam edeceğiz. Öncelikle sekiz çitini tamamlayacağız. Sonrasında da takılar vesaireler devam edecek. Dispel attık. Bu arada bu da altmış K yapıyor. Bu şekilde bence güzel, hızlı bir şekilde dönüyor. Daha da hızlanır diyelim. Daha bol droplar da alırız inşallah ki karaktere bir faydası olur. Sıfırdan başlamak artık bilmiyorum. Biraz sıfırdan çok yaptığım için de can sıkıcı haldeydi. Ama şu an gayet keyif alıyorum itemli başlamak. Çok keyifli oluyor arkadaşlar. Hepinize bunun hissiyatını biliyorsunuzdur diyelim. Neyse konuyu çok uzatmayalım. Bu destana geçtik. Destanda takılacağız. Yani belki hocamla takılırız. Yani onların klanına girebilirim. Ama dediğim gibi ben genel olarak gene kendi bazımda devam edeceğim. Muhabbet sohbet olduğu zamanlarda, etkinlik yaptığımız zamanlarda tabii ki de yan yana geliriz. Zero'da D C, C R'ye girip Daily yapıp, yani fırsat bulursak da Drakilere girip oradan kastığımızı buraya aktaracağız. Hem premium'u çıkarmamız daha kolay olur, premium masrafını, hem de karakteri item eklememiz de daha kolay olacak diye düşünüyoruz. Bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek. İlerleyen bölümlerde de bunu göreceğiz. Nardork'ta farmımız bittiği zaman bu bölümü sonlandırırız. Artık ikinci bölümde Ardream farmlarıyla, e, Zero'daki farmlarla vesaireyle devam ederiz. Bu bölüm item toplamakla, işte Zero'daki etkinlikleri yapmakla geçti. Burayı da bu farmla da kapatmış olacağız. İçinde de farm serisi de olmuş olur. Diğer bölüme gelen yorumlar için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım bu bölümde de bu serilerde de bana desteğinizi esirgemezsiniz diyelim. Şimdi buraya karaktere bırakalım farma. Bakalım geldiğimizde neler olacak. Sevgili dostlarım, bu Zero'dayken bir tane Old Draki ve C R'yi kaybettiğimiz için iki de bileğimiz vardı. Onu bankaya kaldırdık. Şimdi geldim şu Draki'lere de gireyim. Bir tane bir günlük perim vardı. Onu da açtım.
En azından Draki'lere de gireyim, sonra belki fırsatımız olmaz dedim. Çünkü diğer destanda biraz Ardream kalabalık olabilir şu anda. Bir Draki'lerimizi yapalım öyle geçelim diye geldim. üç Draki'ye de girelim bakalım bir drop alabilecek miyiz? Kayda giremedim, bir süre işlerim vardı. Direkt getirdim karakteri buraya, Gene'ye bıraktım. Şimdi Gene'yi de bozdum. Artık on bini falan yapmaya uğraşmayacağım. Çünkü Ardream'de oynayacağımız için ee, çok böyle X düşme durumuna geçeceğiz. O yüzden sürekli o dengesizleşecek. Anca böyle bir iş yoğunluğumun boşluğa düştüğü noktalar oluyor. Evde daha çok vakit geçirdiğim zamanlar. O sürede bir iki gün en azından Kekon'a bırakırım vesaire diye düşünüyorum ya da Vulkanlara. Bu arada Kekon'a bıraktığımda iki tane de Kekon Ring aldım. Bunları da kırdıracağım. Lord Orc'tan da ne aldın derseniz bir tane buz, bir tane de Int Scroll almışız. Bu Int Scroll para eder muhtemelen. O kalsın. Şöyle şu diğer çöpleri de satalım. Bazı arkadaşlar beni yatırmak için Helon çekmiş ama karakter sağ olsun kesmiş kendisi. O yüzden X'e de yatmadık, kurtulduk. Şimdi şu periyi de kırdıralım. Bir parçalayalım periyi. Enter'a basmışız. Periyi parçalayalım. Sonra şu takıları kıralım. Şu busları da bankaya ya da V I P'ye koyayım. Yani şuranın böyle ışıl ışıl olması hoşuma gidiyor. O yüzden bunları V I P'ye koyayım. Bir tane de monster almışız oradan. Şu potları da attık buraya. Aynen. Şu görev itemleri belki daha sonra pazara bırakırsak bırakırız veya biri ihtiyacı olursa onlara veririz. Şunları attık bankaya. Gidelim şu yüzükleri kırdıralım. Ondan sonra karakteri elli beş level yapalım. Narki dayımıza geldik. Bu karakter bakalım şanslı mı onu göreceğiz. Şöyle kırdırdık bir tane. Bunu da kırdıralım. Hadi sen üç tane falan at da arayı kurtarsın. Aynen. Duydu beni bak, üç tane gönderdi. İkişer tane geldi. Bir tanesi yaklaşık iki M falan olması lazım. Buradan dört kere iki sekiz M temiz para. Ve on iki M'de paramız var. yirmi M bir paramız var. Şimdi gidelim karakteri bir elli beş level yapalım. Şu Mattok'u da üstüme çekeyim, burada dursun. Bankaya atayım. Bu karakteri elli beş level yapalım ve Ardream'e giriş yapalım artık. Ardream'de farmlarımıza başlayalım. Dostlar B D V'ye girdik. Burada ilk B D V'miz. Şöyle altarı kaçırdım ben hemen. Rakip var ama daha aşağı inmediler. Bakalım inince nasıl bir P K dönecek.
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. You were always so good at being an actor, making it last just long enough. Playing a game you always won. You never even taught me the rules. You tried to break me down, put this all on me. Tried to make me out to be crazy. And I played along, 'cause I didn't wanna lose you. But I think this dream was rotten at its core. Tried to fix these things, patch it up like before. But I was the fool. Went down with a sinking. Went down with a sinking.
B D V'yi kazandık şimdi. beş tane Abyss Gem aldık. Gidelim hemen bunları da kıralım. Bir tane de Monster Stone attı. Şu sertifikaya ihtiyacımız yok. Bunu attım çöpe. Üstümüze yer kaplamasın. Buna da gerek yok. Şu görev materyallerini de atayım direkt. Üstümde boş yere kalabalık yapıyorlar. Bu karaktere elli beş kalacağı için görev materyallik bir işimiz yok. Geldik hemen şu Abyss'leri kırdım. Küçülme keki atsak bizim için güzel olur. Burada biraz para ediyorlar. Upgrade scroll geldi. İyi, bir tane de küçülme keki. Zaten Abyss Gem'lerin bütün parasını çıkardı o. Bir de upgrade scroll, bir ikisi kafi oldu bize. Şimdi karakteri elli beş yapalım. elli beş olmadan kayda girmem zaten. İlk Ardream'e geçelim bakalım neler yapacağız. Dostlarım, Ardream Farm'ına başladık. Hatta güzel de gidiyoruz. dört M nakit kastık. Orc Warrior dönüyorum. Bir tane de bus aldım. Şu şekilde Wolf basmayı unuttuk ama nasıl döndüğümüzü gösterelim diye şey yapıyorum. Bunların pis bir huyu var. Hepsi birden size dönüyor. O yüzden o sıkıntı bir durum. Bak şimdi. Git lan.
Git. Heh. Şunları bir atalım V I P key'imize. Çöpümüz var zaten. Şuradan hemen bir pot çekelim. Biraz pot yakıyoruz burada ama yani bence keyifli slot. Nakit yönünden güzel. Şu an kaç dakika oldu biz buraya başlayalı? Tam olarak kırk dakikaya yakın oldu. Ölmelerimizi gitmelerimizi sayarsak. Çıkarırsak otuz beş dakika. otuz beş dakikada dört M yüz K artı bir buz. Ve çöpler falan geldi, görüyorsunuz geliyor yani. Biraz daha itemlendikçe burayı daha da hızlı döneceğiz ve daha az hasar alacağız diye umuyorum. Şimdi Trina açıldıkça, Trina ve açılınca oradaki kutuyu da işte C R'den aldıklarımızı da toplu olarak alacağım bu tarafa. En azından iki üç parça daha, iki parça rahat alırız herhalde. sekiz çitin. üçe zorlarız. Burada biraz ayaklıklar pahalı. Çünkü ayak-, ayaklıklar kombin oluyor. Ondan dolayı pahalılar. Ama diğer parçaların hepsini tamamlamaya çalışırız. Yani paranız olsanız da bazen alamıyorsunuz. Pazara koymuyorlar. İşte bulduğunuzda çekmeniz lazım. Şimdi şu şekilde bir biz devam edelim. Ee, yedek bow'um yok. Zaten bu şekilde biliyorum, bilerek ölüyorum. Çünkü level atlamak istemiyoruz burada. O yüzden R P R falan gideceğimiz zaman veya canımız çok azaldığında direkt ölüyoruz. Şöyle şu çöpleri bir atalım. Bu arada bir süre Megatron döndüm boşken. Köpekleri döndüm yani. Oradan da bir iki, üç upgrade scroll da bir reduce attı. Şunları da hemen kaldırdık. Şu çöpleri bir alalım. Çöpleri de satalım bunları. Biraz da pot, ok çekeceğiz üstümüze. Şöyle iki yüz K'da, pardon iki yüz yirmi K'da bunlardan geldi. Biraz da ok alalım şöyle. Bu kadarını aldıracak mı? Aldırır herhalde. Bir tane daha çöp bırakmışız. Her neyse. Evet. Totalde dört buçuk M paramız var. Şimdi devam edelim. Şu S C'ler bitene kadar duracağım. Giftlerden gelen. Ondan sonra Bloodseeker veya işte ne bulursak onu farmlamaya devam ederiz. Çünkü buff S C'siz biraz daha fazla pot yaktırır orası bize. Ama alternatiflerimiz var dediğim gibi. S C'ler bitti. Biz de biraz köpekleri keselim dedik. Bir tane bus aldık. Yan buslarda falan açmıyorum zaten. Yani totalde iki busumuz oldu. Artı yan buslarımız falan. Üstümüz rengarenk. Şu şekilde ikili slot dönüyorum. Bazen tekli dönüyorum. Server'daki adam kalabalığına göre değişiyor.
Burası güzel upgrade scroll dağıtıyor normal bu yüz K'lıklardan. Tabii ki de şans meselesi burayı boş bulabilmek. Ama bence güzel slot. Böyle ikili ikili dönüyorum. Bir oraya gidiyorum, bir buraya gidiyorum. Karşılayabiliyor. Buradan da bu alırsak güzel olur. Ya da en azından base falan bile alsak bizim için kafi. Dediğim gibi güzel droplar alacağız umarım. Şöyle sizinle birlikte bir iki tur daha keselim diye kaydı tutuyorum. Bu arada ekstra bir yorumlarınız, fikirleriniz olursa yorumlarda bana belirtebilirsiniz veya Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bunu da belirttikten sonra biz devam edelim. Şansımız gayet yerinde. Bir tane daha geldi çok geçmeden. Şöyle R P R'miz de gelmek üzere zaten. R P R'yi buralarda ölerek gidiyoruz demiştik herhalde. Şöyle yine şu çöpleri atalım V I P K'ye. Ki üstümüz biraz yerli olsun. Tam silahlar patladığında gideceğim R P R'ye. O yüzden böyle çift slota devam. Buradan da bir tane alırsak güzel olur da. Slotlardan hiç daha almadım. Şu da Geniye'yi açmış gitmiş. Herhalde ya da başındaysa da bilmiyorum. Çekiyor öylesine. Neyse. Daldık gittik biz oyuna. Sizler nasılsınız? Onu da sorayım. Siz yorumlarda söylersiniz. Şimdi biraz daha devam edelim. Tekrar bus alırsak kaydı açar mıyım bilmiyorum. En son farm sonunda açabilirim. Dostlar kısmi hedefimizi tamamladık. Nedir bu kısmi hedefimiz? beş tane bus diye hedeflemiştim kendimce. Şu anda beş busu tamamladık. Bu son slotu da döneyim. Ton atacağım ve çöplerimizi satacağız. Ne kasmışız ne etmişiz onu da göreceğiz. Hatta son tur şu Megatronları da beraber keserim. Belki bakarsınız bir şey atar. Bir ya da iki tane Monster Stone aldık galiba. Onlara da artık daha sonra girerim. Ya da bugün içerisinde belki girebilirsem girerim. Zaten sadece bosslarını keseceğiz. Yani başka bir şey yaptığımız yok.
I just wish he knew.
Geldik. Şimdi şurada bir eksi önelim ki eksi düşelim. beş tane busumuz var. Yan buslarımız var. on dokuz tane upgrade scroll'umuz var. Bunlar bize eksi yatırsın.
Karaktere level atlatmak istemediğimiz için böyle yapıyoruz mecburen. Şimdi V I P K'yi açtım. Bir tane buz zaten Nardok'tan gelmişti. Şu bunları da kaldırdık şuraya. Bunlardan işe yaramayanlar nedir? Şu. Şu. Şunlar. Aslında bunları bu bölümün sonu olacağı için bölüm sonunda da komple satabiliriz. Şöyle alayım yani. Bunu da aldık. Bu kalsın. Bunu da aldık. Bunu da aldık. H P, Dex ve Int. Bunlar işe yarayabilirler. Bunlar dursunlar şimdilik. Pazarda belki satarız onları. Şu çöplerimizin hepsini satalım. Totalde sekiz yüz yetmiş beş K'da böyle geldi. dokuz M nakit. Tabi bir tane burada kaldı, bir saniye. Araya kaçmış. dokuz M nakit kastık. dokuz M yüz K. altı tane buz. iki M civarı olduğunu söylediler. iki M olsa on iki M de bunlar yapar. Yani yirmi bir M. Şunlar da üç yüz desek altı yüz, bir iki yüz de bunlar. yirmi iki buçuk. Bunlar da ikiden desek sekiz, otuz, otuz beş, yani otuz M, otuz iki M civarı bir para kasmışız. Bence gayet kafi. Zaten diğer sunucularda da, Zero'da da kasıyoruz bir şeyler. Şimdi biraz mola verelim. En kötü şunları da gireriz. Ondan sonra bölümümüzü, ilk bölümümüzü kapanışını yaparız. Molamızı verdikten sonra geldik B Monster'lara girelim dedik. Belt of S T R attı. Yani en kötü satılmazsa bunu kırdırırız. Şimdi diğer üç tane daha var. Bu üç taneye de girelim. Sadece bosslarını kesiyorum. Çünkü level atlamak istemiyoruz. Dediğimiz gibi. Hızlı olacak. Ondan sonra bütün bir hasılata bakarız. İkinci monster boş. Bir de devam edelim. Diğerlerinden alacak mıyız? Bence bunlardan da bir drop alacağız. Allah'ım sana geliyorum. Bir drop daha. Bakalım sonuncu atacak mı? Şimdi monsterların hepsine girdik. Çıktık. Bir tane Belt of Strange'imiz var. Bunu dörde falan buyu var. Pazarda selde altıya falan gördüm. O yüzden bunu olduğu gibi satacağız. Şunu da kırdıralım. Sonra da bölümümüzü kapatalım. Bence güzel, hızlı bir başlangıçta bölüm oldu. Şimdi <laughs> Zero'dan yeni gelecek eşyaları da ekledikten sonra daha da hızlı ilerleyeceğiz. Tabii ki de o esnada burada da zaten bir şeyler koymaya devam ediyoruz. Aman çok attın, yarısını geri al. Şunu da kaldıralım. Totalde beş tane tozumuz oldu. Hemen şöyle bir bankaya da bakayım. Bankada biraz daha para olması lazım. Gün sonu hasılatını gösterelim size.
Şöyle geldik. Bir tane de burada varmış. Şunları da alalım üstümüze. Başka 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 bir şey yok bankada. Bir de altı buçuk M paramız var. Total parayı da alalım üstümüze. Toplam on beş M bir paramız var. Şunları da attık. Şu dört yüz K falan ediyor burada. Ondan sonra busları falan hesabını yapmıştık. Şu an için aşağı yukarı burada bir elli M civarı bir paramız var. Şunu da buraya kaldıralım. elli M buradan gelecek. yüz M de öbür taraftan. E zaten kastıklarımız vesaireyi de ekledik. Bence gayet dolu dolu güzel bir bölümdü. Burayı da geçen tesadüfen fark ettim. Geleyim burada bir resim çekineyim diye bu tarafa geldim. Hatta şu tepeye bile çıkabilirim. Buraya çıkılıyor mu acaba? Bence böyle çıkılıyor olması lazım. Evet. Buradan böyle güzel bir manzaralı resim alalım. Bir gideyim bankadan da bezoar alayım. Her neyse. Bu bölüm böyle bir bölümdü. Fikirleriniz olursa tekrar bildirmekten çekinmeyin bana karşı. Yorumlarda buluşuruz. Instagram'da buluşuruz. Discord'da buluşuruz. Yani buluşmak istediğimiz her türlü buluşuruz. Dediğim gibi yapacağımız şeyler çok var. Önce setimizi sekizleyeceğiz. Sonra yerimize yedek silahlar alacağız. Daha güçlü silahlar, daha güçlü takılar. Daha da güçlene güçlene gideceğimiz bir seri yapmayı planlıyorum. Özümüze döndük diyelim. Ben yıllardır Destan'da oynuyordum. Bir haksız yere bir ban yedim burada. Onu da başka bir videoda anlatırım neden ban yediğimi. Bir arkadaşın kurbanı oldum diyelim. Aynı modemi kullandığımız için. Bezoar var mı? Ha, bir tane var. Şuradan bir tane alalım. Bir arkadaşın kurbanı olduk. Karakterimiz öyle ban yedi. Yaklaşık bir yüz kırk G B'lik falan bir karakter gitti diyelim. Belki daha fazla. Ama sağlık olsun. O zaman öyle oldu. Yani geçmişi iade etmenin bir manası yok. dört, üç dört sene oluyor bu ban yiyeli. Eski arkadaşlarımız vardı. Onlar da bırakıp gitmişler. Belki denk gelirsek selamlaşırız bazılarıyla. Bu bölüm böyle bir bölümde. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.